Evet arkadaşlar, bu derste, bu oturumda bütün dersler için işte ödevlerin gönderilme şekliyle alakalı, eksiklerinizle alakalı bir görüşme yapalım istedim. Öncelikle internet programcılığı ödevini 23 Mayıs'a uzattık. Onu az önce söylemiştim. 23 Mayıs'a kadar yapacaksınız ödevi verdiğim şekilde. Ödev verdiğim metin geçerli. Fakat gönderme şeklinde bir değişiklik yaptım burada. Office zip dosyası kabul etmiyor. Google üzerinden de göndermenizi istemedim. Çünkü herkesin hesabı olmayabilir. Gönderemeyebilirsiniz. Office üzerinden herkesin resmi ofis hesabı olduğu için, üniversite öğrencisi hesabı olduğu için oradan göndermeniz daha sağlıklı olur. Bu şekilde benim ders notlarını hazırladığım şekilde yapmanızı istiyorum dokümanı. Ne yapacaksınız? Önce tabloları ekleyeceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle başka bir dokümanda göstereyim. Burada tablolar yok. Veri tabanı tabloları. Veri tabanı şunda vardır muhtemelen. Öncelikle en üstte arkadaşlar kullandığınız tabloları nasıl yapacaksınız? İşte phpMyAdmin'e girdim. Şu şekilde tablolar oluşturdum diyeceksiniz. Aynen bu şekilde create table şeklinde işte üyeler olur, sizin kitaplar olur. İşte bir kütüphane uygulaması ise kitaplar olur, hastane uygulaması ise hastane olur, doktorlar olur. Neyse bu şekilde tablolarınızı yazıyorsunuz dokümanın en başına. Ondan sonra kullandığınız PHP kodlarını şu şekilde dbcon dosyam bu şekilde diyorsunuz. Yani format olarak buna benzeyecek arkadaşlar. Format olarak bu dokümanlara benzeyecek. Benim hazırladığım klasik dokümanlara benzeyecek. PHP kodlarını bu şekilde önemli kısımlarını, yani HTML kısımlarını, çok kritik olmayan kısımlarını koymanıza gerek yok. PHP kodlarını bu şekilde dosyanın adı da olacak şekilde ekran görüntüsü alıp kopyala yapıştır değil de ekran görüntüsü alıp yapıştırırsanız daha sağlıklı olur. Biliyorsunuz siz bilgisayarcısınız. Bu tür şeyleri yapabilecek kapasitedesiniz. Örneğin ne vardı? Ben şeyi koydum buraya bak. Dbcon dosyasını koydum. Ondan sonra neyi koydum? Listele.php dosyasını koydum. Ondan sonra neyi koydum? İşte başka yok. Şuraya bakalım. Burada ne var? İşte güncelle işlemlerinin yapıldığı PHP dosyası var. Bunu koydum. Bu şekilde bütün PHP dosyalarınızın, yani önemli işlemleri gerçekleştiren bütün PHP dosyalarınızın kodlarını, ekran görüntülerini ne yapıyoruz?
Bir Word dokümanına yapıştırıyoruz ve bunları tek bir dosya halinde PDF formatında kaydedip 23 Mayıs'a kadar, 23 Mayıs Pazar günü işte saat 23.45'e kadar, çok geç kalmayın. Yani 23.45'e kalmayın. Gönderiyorsunuz. Ve ondan sonra ertesi gün, pazartesi günü ders saatinde arkadaşlar, birinci ve ikinci öğretimde ayrı ayrı, ayrı oturumlar olarak ne kadar uzarsa uzasın. O zaman süre olarak bir sıkıntımız olmayacak. Gerekirse öğleden önce ve öğleden sonra oturum yapacağız. İkinci öğretimde de geç saatlere kadar oturum yapacağız. Herkesin savunmasını arkadaşlar, bakın bunu söylüyorum, kayda da geçiyor. Bu videoyu da e-ders sistemine yükleyeceğim. Herkesin savunmasını 24 Mayıs Pazartesi günü ders saatinde ne yapacağız? Alacağız. Yani ders saatinde bu ödevlerin savunmasını yapmayan arkadaş ödevi yapmamış sayılacak. Ödevi yapmamış sayılacak ve finalden 30 puanı gidecek. Gayet net değil mi? Anlaşılmayan bir konu yok. 23 Mayıs'a kadar gönderiyorsunuz.
Yok hocam.
24 Mayıs'ta savunmasını yapıyorsunuz. Format bu şekilde olacak. Dediğim gibi dokümanın başına tablolarınızı yazıyorsunuz. İşte tablolarınızı SQL kodlarını yerleştiriyorsunuz. Kayıtları koymanıza gerek yok. Yani kayıtlardan bir iki tane örnek kayıt göstermeniz yeterli. Kayıtlarınızın tamamını koymanıza gerek yok ama tablolarda şunlar çok önemli arkadaşlar. Bir arkadaşınızla gene bunun şeyini yaptık, tartışmasını yaptık. Hani tartışma dediğim yani fikir alışverişinde bulunduk. Bunu veri tabanı dersinde de görmüşsünüzdür. Tablolarımızda birinci anahtar mutlaka oluyor. Mesela bakın burada üyeler tablosu, bizim klasik bütün derslerde kullandığımız üyeler tablosunda nedir bu? Üye ID. Bakın burası çok önemli. Dikkat edin buraya. Arkadaşlar sorularınızı ben anlattıktan sonra sorun. Ondan sonra cevaplarım. Bir iki arkadaş soru sormuş. Şu anlatma bittikten sonra sorularınızı cevaplayalım. Üye ID ne demişiz burada? Bakın işte null olamaz, auto increment ve primary key. Her tabloda biliyorsunuz bir tane ne olması gerekiyor? Primary key olması gerekiyor. Yani birinci anahtar olması gerekiyor. Ve bu bizim tablomuzda ayrıca auto increment. Yani kayıt eklediğimizde bakın şuraya dikkat edin arkadaşlar. Şuraya dikkat edin. Hatta ben şeyi de açayım. Şuradan açayım ben. Daha şey olur. Blog sayfasından açayım. Şuraya gideyim. Şuraya gideyim. Şimdi 02 kod. Ah, yanlış yaptık. Yanlış yaptık, yanlış yaptık. Evet. Şurada göstereyim size arkadaşlar. Bakın blog uygulamamız vardı bizim. Şunla Ajax hatta yapmıştık bunu. Şunu siz yapacaktınız. Şunu ben yapmıştım. Bunu ödev olarak vermiştim size. Üye güncellemeye geldiğimiz zaman bakın insert'te şey yok. Gördüğünüz gibi tablomuzdaki üye ID yok. Niye üye ID yok? Çünkü üye ID auto increment olduğu için ne yapıyor? Her seferinde kendisi bir artıyor. Her seferinde kendisi bir artıyor. Ve update işlemini de bu üye ID'ye göre yapıyoruz. Çünkü bu unique bir değer. Yani iki satırın, iki kaydın şeyi aynı olamaz. Buna çok dikkat ediyoruz. Bazı arkadaşlar bunu gözden kaçırıyor. Benim örnekleri çok dikkatle inceleyin arkadaşlar. Bakın benim örnekleri çok dikkatle inceleyin. Bir arkadaşımız, kim olduğunu hatırlamıyorum. Gene ekran paylaşımında bana kodlarını gösterdi. İnternetten bazı kodlar bulmuş, PHP kodları bulmuş ama çok amatörce yazılmış kodlar. Mesela bu şey ihmal edilmiş orada. Yani bu primary key falan ihmal edilmiş. Kodlarda problem vardı. Yani bizim yazdığımız kodlarla uyumlu değil. O yüzden bu kodlara dikkat ederek yapın. Ben en basit düzeyde anlatmaya çalışıyorum ve en açık şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bu kodlar da açık gördüğünüz gibi. Bunu yaparken özellikle bu kodları yazarken veri tabanı işlemlerine çok dikkat ediyoruz. Bu işte primary key'leri falan yapmazsak kayıt eklemede, kayıt silmede, güncellemede mutlaka ne yaparız? Sorun yaşarız. İşte formdan gönderilen veriler kısmında işte okuduğumuz zaman bakın gene UID'ye göre okuyoruz filan. İşte bunları yani aslında yapmanız gereken şey şu. Şu kodları arkadaşlar sizin kendi projenize göre tabloların adlarını, alan adlarını değiştirdiğiniz zaman zaten iş bitmiş olacak. Bir de şu formdaki gerekli alanları değiştireceksiniz. Hani sorun şey o. Sorun bu şekilde çözülür. Bir de burada ne yapmışız mesela blog işlemlerinde şurada klasik olan da göstereyim ben. Bunun Ajax formatını siz yapacaktınız. Blog formda bir de ne yaptık arkadaşlar? Şurada bakın. Blog güncelle nerede? Bakın şurada blog girdik ama burada bir göre işlem de yaptık.
Kaydı ekleyen kişinin ID numarasını bloğa eklemiş olduk. Niye eklemiş olduk? Çünkü hangi entry, yani hangi bloğu kimin girdiğini buradan tespit etmemiz gerekiyor. Bu da bizim için önemli. Yani şu alan olmasa mesela, bakın blogs tablomuza bakalım şeyde phpMyAdmin'de. Nerede benim phpMyAdmin'im? Nerede? 18.01 miydi? 18.01 tık. Çok güzel. Kaydet. Evet, şurada baktığınız zaman arkadaşlar, bakın şu benim, şu arkadaş benim şeyim. Tablomun primary key'i, bu beni şeye bağlıyor. Yani bu benim buradaki kayıtlarımın tek olmasını sağlıyor. Tekrarsız olmasını sağlıyor. Şu üye ID ise nereye bağlıyor beni? Üyeler tablosuna bağlıyor. Yani şurada başka bir şey göstereyim size. Süremiz kısıtlı olduğu için biraz böyle hızlı geçiyorum. Neredeydi? İzleme miydi? Yok, izleme değildi. Ha, şuraya bastığımız zaman geliyor. Tasarımcı, aynen. Tasarımcı dayı. Bunu yok say. Şöyle bakın, şurada yazarlar tablom var benim. Eğer yazarlarla ilgili bir şeyiniz varsa, proje yapan varsa, kitap yazar işte, bununla ilgili projeniz varsa bunu kullanabilirsiniz mesela. Nedir burada? Benim bir tane yazarlar tablom var. Yazar ID. Gene bu auto increment olacak. Bunun şeyine baktığınız zaman, özelliklerine baktığınız zaman bunun auto increment olduğunu görürsünüz. Bakın nerede? Bakın şurada yapıda göstereyim ben size. Yazar ID auto increment. Adı soyadı. Fazla detaya girmemişim ben buraya. Bir de kitaplara bakalım arkadaşlar. Ne var burada kitaplarda? Kitap ID, auto increment ama yazar ID integer. Niye? Şundan dolayı tasarımcıya geliyoruz. Gene bunların yeri değişti. Şuraya baktığınız zaman arkadaşlar, şunu şu sol tarafa alırsak daha iyi olur. Mesela buradaki kitap yazar ID ile beraber yazar tablosuna bağlanmış. Yani bir yazar seçtiğimiz zaman ne yapıyoruz? Burada bir yazarın yazmış olduğu kitapları görebiliyoruz. Veya kitap seçtiğimiz zaman o kitabı hangi yazarın yazdığını görebiliyoruz. Bu şekilde kitap ID, primary key, yazar ID, foreign key olarak ne yapmışlar? Yazarlar tablosuna bağlanmış. Bu da bir örnek olsun size. Tasarımımızı bu şekilde yapıyoruz. İnternetten yardım alın, şey yapın, Bunlara bakın. Veri tabanı notlarınıza da bakın arkadaşlar. Veri tabanını iyi bilmeniz lazım bunları yapabilmeniz için. Ama PHP kodlarını yazarken mümkün olduğu kadar benim kodları şey yapmaya çalışın, kullanmaya çalışın. Yani oradakileri örnek alın, benim yazdıklarımı örnek alın. Bazı kodlar çok şey oluyor mesela, çok profesyonel oluyor. İşte şey kullanıyorlar, PHP'de class'lar falan kullanıyorlar. PHP'de class'lar falan kullanıyorlar. Biz henüz class'ları görmedik. İşte neydi? Framework'lere geçmediğimiz için onları anlamanız zor olur. Bazı kodlarda çok amatör oluyor. İşte bizim anlattığımız teknikte olmadığı için sıkıntı oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Benim internet programcılığı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi şurada anlaşılmayan bir şey yok herhalde. Abdülhamit şey demiş, sunucuya yükleyip linki atsak olur mu hocam? Yalnız linki at Abdülhamit, fakat kodlarını da bana gönder. Aynı şekilde PDF formatında. Ben çünkü sunucuda senin kodlarını göremem. Değil mi? Sunucu senin sunucun. Sen zaten bu işlerle ilgileniyorsun. Biliyorum. Yani şey olmayan, senin için kritik olmayan, gizlilik gerektirmeyen kodlarını işte şifre müfre gönderme de sunucu şifresi şu bu. Bu ders için yaptığın projenin kodlarını bana gönder. Tamam. Hocam bu ödev vize yerine geçmeyecek değil mi? Yok arkadaşlar, vize yerine quiz ve ders katılımları ve şey kullanacağız. Neyi kullanacağız? En son yaptığımız vizeyi kullanacağız. Bu ödevi final yerine kullanacağız. Yani <clears throat> vizenin %30'u derse katılımlarınız ve quiz olacak. Diğeri sınav olacak. Bu şeyde, bu projede finalin %30'unu oluşturacak.
Hocam merhabalar. Benim de ben bir şey diyecektim ama bir sorum vardı.
Evet, seni göremiyorum.
Ben İsmail Gemalmaz hocam.
Ha, İsmail, buyur İsmail.
Hocam ben sizin vermiş olduğunuz ödevi yapmadım da siz de bir konu belirleyip yapabilirsiniz demiştiniz. Ben de e-ticaret projesi yaptım.
Şey mi, internet programcılığında mı?
Evet, internet programcılığı.
Olur olur. Aha, tamam.
Ama hocam benim PHP uzantılı 42 tane dosyam var.
Üf.
Bunların hepsini Word'e yapıştırıp size atmam biraz zor olabilir yani.
Evet.
Hem okuması da zor.
Hepsini gönderme. Evet, anladım. Hepsini göndermene gerek yok İsmail. Şöyle yap. Mesela e-ticarette ne var? İşte ürün ekleme, ürünleri listeleme var değil mi?
Evet.
Örneğin.
Evet hocam.
Veya işte müşterilerin aldığı ürünler var. İşte tablo, iki tane tabloyu birbirine bağladığın. Yani böyle 3-4 tane sayfayı göndersen yeter.
Evet hocam.
Hepsini gönderme tabii.
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Hepsini göndermene gerek yok. Hepsine ben bakamam zaten.
Yani basit dediğim gibi işte müşterilerin ürünleri ilişkilendiren iki tane tabloyu ve onlarla ilgili 3-4 tane PHP sayfasını göndersen olur.
Teşekkür ederim. Tamam hocam, teşekkürler.
Hocam gönderirken ben de o şekilde göndereyim mi size? Daha önce bakmıştınız ya benim projeye.
Abdülhamit ya sen kim?
Ali hocam.
Aha, Ali tamam sen de öyle gönder tamam.
Tamam hocam.
Ya, o şekilde gönderiyorsunuz zaten arkadaşlar. Şey dedim ya, kritik olan yerleri gönderin. Yani her şeyi göndermenize gerek yok. Mesela bakın bizim şurada yaptığımız en basit uygulamada bile nerede uygulamamız? Şurada yani bir sürü şey var. Sayfa oluştu. Bana yazık değil mi şimdi bunların hepsine bakmak? Yani şunu yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu işi yaptığınızı, bildiğinizi beni ikna edecek şekilde gönderin. İsterseniz iki satır gönderin artık ama şey yapın. Yani o sizin şeyinize kalmış. Yeteneğinize kalmış. Yani hocam ben bu işi anladım, yapıyorum. İşte şunları yaptım. Şu kod şu işe yarıyor diye gönderdiğiniz zaman derim ki ya tamam Ali demek ki bu işi yapıyor, yapmış. Hatta bize hani bir tane bizim öğrenci vardı. Geçen sene mezun oldu. İsmail diye. Belki tanıyorsunuz. Bilgi işlemde falan da çalıştı. Bu PHP ile web servisleri falan da yazıyordu. Ben onun ödevlerine hiç bakmıyordum bile. Çünkü sene içerisinde adamın nasıl?
Hocam siz bitirin hocam, sonra ben başlayayım.
Ha, sene içerisinde adamın çalışmalarını bildiğim için hani bana benim cevaplayamayacağım sorular soruyordu mesela. <laughs> Yani zaten o adamın yaptığını biliyordum ben yani. Çalıştığını bildiğim için ne gönderse kabul ediyordum. Belki de içinde başka şeyler gönderiyordu. Anlatabildim mi?
Hocam evet hocam, Cem Karadan. Ben de şey soracağım hocam size.
Evet Cem.
Şimdi basit olmasın dediniz yani benim verdiğim kodlarla yapın dediniz ama şimdi ben derslerde biraz karman çorman benim. Mesela birinci sınıf derslerim yoktu. Muaf olmuştum.
Hı hı.
Yani pek de olayın tamamen içinde değilim ama şimdi internetten bakarak, videoları izleyerek ben yine bir şey oluşturdum. Yani bir proje oluşturdum ama yani sizin kodlarınız gibi değil ama PHP kodları biraz daha farklı. Şimdi basit olan şeyleri de kabul edeceksiniz değil mi?
Tam olsun şey değil.
Yani hani sonuçta ben o kadarını yapabildim. Hani çünkü tamamen tamamen bu kadarına hakim olamadım yani.
Tabii tabii ne kadar yapabilirsin.
Geriden geldiğim için birazcık zorlanıyorum hani. Onda da bir sıkıntı yok değil mi? Ben yine sunumumu yapacağım.
Yok yok ne kadar yapabilirsin İsmail. Yaptığın şeylerin açıklamasını yaz.
Tamam. Cem hocam.
Ha Cem, yaptıklarının açıklamasını yaz.
Tamam.
Ben şunu yaptım, bunu yaptım diye.
Tamam hocam.
Ben şey için dedim benim kodları kullanın diye. Yani bir arkadaşınız gösterdi bana. Şimdi kim olduğunu hatırlamıyorum. Önemli de değil. Mesela primary key kullanmamış. Yani en önemli şey bizim şeyimizde.
Ha, onu da sorayım hocam size.
Ha,
Şimdi dediniz ya phpMyAdmin'de kodlamaları olarak siz ekran görüntüsü koyuyorsunuz ya.
aha.
Ben onları mesela manuel olarak ekledim. İşte yazar ID, kitap ID, bunları ben manuel girdim oradan tablo oluştururken.
Ama şöyle şimdi Cem, şuradan export ettiğin zaman bak mesela nerede?
Şurada mesela senin bir database'in var ya PHPMyAdmin'de.
Evet. Evet hocam.
Sen şunu bak mesela biz şunu export edelim. Dışa aktar diyelim şurada. Nerede? Dışa aktar.
Hı, tamam, tablo olarak gösteriyor. Anladım.
Ha, gösteriyor.
Oradaki kodları yapıştırırım direkt.
Buradan alıp kopyalayıp yapıştırdığın zaman mesela aktarayım şuraya.
Tamam. Tamam. Tamam hocam, anladım.
Nereye aktarayım? Desktop'a aktarayım.
Yo, yo, yaptım ben daha önce.
Aynen.
SQL olarak çıkışı yaptığım için anladım orayı, tamam. Oradan şey yaparım.
Buradan işte şöyle açtığımız zaman mesela ne alacaksın? Şunu alacaksın. Ama burada şöyle bir şey yapıyor bakacağım.
Tamam. Tamam.
Buna da dikkat et.
Buyur hocam.
PHPMyAdmin şöyle bir şey yapıyor. Create table block demiş burada bak. Şurada bloğun primary key'ini falan burada belirtmemiş. Şurada belirtmemiş.
Belirtmiyor.
Aşağıda yapıyor. Alter şeyini kullanıyor. Dikkat ettiniz mi? En aşağıda bak alter table block.
Ayrı olarak gösteriyor. Evet.
Ayrıca bunları şey etmiş. Bu belki benim versiyonda böyle.
Onunla onu birleştirip yapıştırırım ben. Yok yok, bizdekinde de aynı hocam.
Bunlara dikkat edin. Eğer bu böyleyse bunu ne yaparsınız? Şöyle copy dersin. Alırsın. Getirirsin şu tablonun altına. Şöyle. Tamam mı? Şöyle. Böyle olur. Tamam. Bu şekilde gösterirsin tabloyu yani.
Tamam hocam. Tamam.
Evet. Bu oturumun ben faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bayağı bir muğlak noktalar aydınlandı.
Güzel oldu hocam, iyi oldu.
Bir de şöyle arkadaşlar, ben dediğim gibi şey yapın. Ali iletişime geçiyor benimle, bazen ona soruyorsunuz filan. Kritik sorunuz olursa WhatsApp'tan filan sorabilirsiniz. Hani şey edebilirsiniz. Ben başta bize şey dendiği için hani iletişim WhatsApp'tan sağlamayacak filan dendiği için biz orada kapıyı kapatır gibi olduk ama tamamen de kapatamıyoruz. Onu gördük tecrübeyle.
Maalesef öyle oldu hocam.
Nasıl?
Maalesef diyorum, öyle oldu birazcık. Kapı kapanmış gibi oldu ama hani muallakta kaldı biraz.
Yani biz de boşu boşuna gruplardan çıktık aslında. Boşu boşuna gruplardan çıktık ama bize öyle dendiği için yukarıdan öyle yaptık. Sorunuz olursa, acil sorunuz olursa WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Veya işte ekran görüntüsünü göstermek isteyen, yaptığını göstermek isteyen olursa Zoom bağlantısı falan yaparız. Şey olur. Mesela beni kim hatırlattı bana bu işi? Kim bu arkadaş?
Yine daha önceki zamanlarda ben söylemiştim.
Var.
Cem Kara hocam yine bu bağlantıyla ilgili yapabilir miyiz diye.
Aynen. Kim ya, adınızı da yazmıyorsunuz ki arkadaşlar. Bende numaralarınız da kayıtlı değil. Kim bu? Ha, İsmail. Şeyden görünüyor. Kişi bilgilerinden görünüyor. İsmail dedi ki bir oturum başlatalım falan dedi. Ben bari dedim herkese yapalım oturumu. Şey olsun. İsmail, senin sorun var mı? Sen şey etmişken. Gem Almaz.
Hocam ben zaten söylemiştim sorumu.
Ha.
Bir de benim Ubuntu ile alakalı bir sorun var demiştim.
Tamam.
Ama onu sonra mı?
Nasıl bir sorun?
Hocam ben Windows'tan WAMP server'ı kurup PHP dosyalarımı orada yazıyorum ama LAMP'a da Ubuntu'da LAMP'ı kurup Ubuntu'dan da yazacaktım Linux'tan.
Aha. Aha, aha.
Her şeyini hallettim. PHP MyAdmin'de adminlik yetkisi alamıyorum ve o yüzden de veri tabanı oluşturamıyorum.
PHP MyAdmin'i ilk kurarken LAMP server'ı kurduktan sonra İsmail, onu ben şey diyeyim sana. Şu bir ekran görüntüsü açık değil mi bizim hala?
Evet hocam, şu anda gözüküyor.
Şuradan ben terminali açayım. Şöyle sudo apt install php myadmin dedikten sonra bende kurulu olduğu için gelmeyecek ama bu bir aşamada şey yapıyor. İsmail, MySQL şifresini, MySQL root şifresini ve şey istiyor senden. PHP MyAdmin şifresini istiyor. Tamam mı? İki kere giriyorsun. Onları girersen PHP MyAdmin'de açılırken o şifreleri girerek oturum açabiliyorsun. İstersen şey yap, PHP MyAdmin'i tamamen kaldır. Tamam mı?
Tamam hocam.
Ubuntu'da paket nasıl kaldırılır diye internete bak. Apt remove diye bir şey var.
Biliyorum.
Şu.
Evet biliyorum.
Ha, biliyorsun. Tamamen kaldır, yeniden kur. Hatta MySQL'i falan da tamamen kaldır. İstersen yarın falan şey yapabiliriz. Senin ekran paylaşımını açıp Zoom oturumu yapıp özel oradan da yapabiliriz. O da olur. Kaldırıp yeniden kur. Bu akşam dene, beceri yapamazsan yarın şey yaparız. Uzaktan bağlanıp yapmaya çalışırız.
Tamam hocam.
TeamViewer'la veya şeyle, Zoom'la bir şekilde çözeriz yani.
Tamam hocam. Tamam hocam. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Diğer dersle ilgili de konuşacak mıyız hocam bu açık kaynak yazılımların ödeviyle ilgili de?
Sorunuz varsa sorun arkadaşlar tabii.
Hocam onunla alakalı ben size bir şey bildirmek istedim de.
Evet.
Bazı arkadaşlar konusuyla alakalı pek bir şey bulamamışlar. Başka konu yapsak olur mu diye size yönlendirmişlerdi bizi.
Yok, olmaz. Olmaz Ali. Ya bulamadık diye bir şey yok arkadaşlar.
Peki
İnternette her şey var.
ben şöyle bir şey sorayım hocam. Ben mesela hani kamuda açık kaynak kullanımı ve örnek projelerde benim sunumum.
Tamam.
Ben de şimdi internetten baktım ama yani tezlerden, yani yapılmış olan daha önce tezlerden bilgiler alıyorum. Mesela orada hani bunlarla ilgili bayağı detaylı açıklamalar yapılmış.
Tamam. Tamam.
Ben onlardan hani benim işime yarayacak olan kısımlarını alıp detaylandırıp, tamamını değil tabii ki, özetini çıkartıp hazırladım.
Tamam. Tamam.
Hatta şu an hala onunla ilgileniyorum.
Tamam.
Yani o şekilde yapacağım ama kaynakça göster dediniz ya. Kaynakçalarda şimdi örnek veririm. Ekonomi Bakanlığı'nın bir şeyinde var, sitesinde, tezinde var.
Tamam. Tamam.
Örnek olarak verilmiş.
Tezin kaynakçaları var sonunda.
Ben oradan aldım bilgiyi.
Tezin kaynakçalarını kullanabilirsin.
O zaman Tamam. Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Ya tezin kaynakçaları zaten bir tezse o veya bir makale ise onun kaynakçaları mutlaka vardır. Veya kaynakçı olarak şey de kullanabilirsiniz.
Kaynakçalara hep şey yurt.
Son 10 dakikamız kaldı.
Hı hı.
İnternet adresini de kullanabilirsiniz. Mesela Wikipedia'dan bulduysan onu kullan. İşte bir firmanın sitesinden bulduysan o firmanın sitesini kullan adres olarak.
Ya şimdi kaynakçı olarak yurt dışı bağlantılı kaynakçılar koymuşlar. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nden bir siteden almış, oradan almış.
O olsun daha iyi. Daha iyi. Sıkıntı yok.
Tamam, tamam hocam, tamam.
Mesela bir arkadaşınız şey dedi, sunucu olarak açık kaynak yazılımlarını bulamıyorum diye şey yazdı. Değiştirmek istedi. Arkadaşlar açık kaynak en fazla sunucularda kullanılıyor. Hani onda da bulamadıysan ben ona kızmak manasında söylemiyorum. Hani bulabileceğini ifade etmek istiyorum. Çok fazla var. Mesela işte mail sunucusu açık kaynak. Mesela işte Qmail var, SendMail var, Zimbra var. Bizim üniversitenin de kullandığı, tamam mı? Yani web sunucuları var, MySQL sunucusu, veri tabanı sunucuları var, proxy sunucuları var, bulut sunucular var. Yani siz bilgisayarcısınız. Yani şeylere bakmayın. Yani kelimelere takılmayın. Anlatabiliyor muyum? Yani açık kaynak deyince aklımıza ilk ne gelmesi lazım kelime olarak? Kim cevap verecek? Aklımıza ilk gelecek kelime ne?
Linux hocam yani Linux
Aynen, Linux. Yani açık kaynak yerine Linux yazdığınız zaman, arattığınız zaman Google'da tonlarca bilgi çıkar yani.
yani.
Bir de belki bu şey olur. Bu sizin için mesela işte bu alanda çalışmak için bir fırsat olur. Yani mesela Linux'u araştırıyorsunuz. Bugün geleceğin bilişim mesleklerinden en önemlisi arkadaşlar güvenlik. İşte özellikle güvenlikte ne kullanılıyor? Açık kaynak yazılımlar kullanılıyor. İşte Linux, işte Kali Linux gibi filan açık kaynak yazılımlar kullanılıyor. Yani mesela buralara bu araştırma sayesinde belki şeyiniz olur. Bazı fikirleriniz olur. O konuda çok şey yani kaynak bol internette. Şu ekran paylaşımını kapatayım. Tamam mı arkadaşlar? Gene sorunuz olursa şey üzerinden Ali üzerinden benimle
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Bana hocam,
irtibata geçin, program yapın.
bana yazsınlar hocam. İstedikleri zaman yazsınlar.
<laughs> Yok gene ortak şey yapabiliriz, ders yapabiliriz böyle oturum.
Müsait oldukça ben şey yaparım. Saat önemli değil.
Yani şey değil yani ders saati bitti diye şey yok.
Olur hocam.
Yani ben gidiyorum hadi eyvallah demek yok.
Zaten kapanma var ya hocam, canımız sıkılıyor. Yani iyi oluyor böyle arada oturum yapmamız iyi de oluyor.
Tamam, canınız sıkılınca da bağlanın ya. Benim de bazen evde canım sıkılıyor. Şey ederiz.
Hocam bir de aklıma gelmişken onu da belirteyim size. Birkaç arkadaş şey demişti de sınavlar, vizeler ne zaman açıklanır acaba diye. Onun hakkında bir şey diyecek misiniz acaba?
Vallahi vizeler bayramdan önce açıklamaya çalışacağım. Bakalım. Daha bakmadım çünkü. Şu şeyleri yoklamaları falan toparlamam lazım.
Hı?
Acele etmeyin ya, ne olacak? Sanki çok mu şey yani vize.
Tamam hocam.
Merak ediyoruz hocam, öyle demeyin. Hani ne yaptık, ne sonra.
Ya fazla merak, siz boş ver, sen ödevini yap. <laughs> Öğrenip ne yapacaksın?
<laughs> Tamam hocam.
Tamam, siz şey etmeyin. Sorunuz olursa gene bağlanabilirsiniz. Zoom'dan filan. Şey ederiz, konuşuruz. Ama arkadaşlar bu şeyi yapmaya çalışın. İnternet programı biraz gayret edin. Tamam. Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam hocam. İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.